Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Solar Smash oynayacağız. Şimdi Türkiye nerede onu bulalım. Türkiye'yi koruyacağım çünkü dünyayı e, ele geç. Türkiye burada. Türkiye'yi gördük. Burada. Burada bak. Burada siz de görüyorsunuzdur. Şimdi dünyayı yok etmenin yolu. Ölün lan. Ölün lan. Yok olun. Her yaşam yerine vurduğumda ölüyorlar. Hı. Ee, Türkiye gelmedi herhalde. Türkiye nerede onu göremedim. Lan Türkiye'ye geçmiş. Türkiye. Bay bay Türkiye. Çok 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 yapıyor bu ne ya? Çok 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 çok. Oğlum dünyayı ele geçirdik lan. En kolay ele geçirme yolu. İlk önce şunu patlatalım şu şerefsizi. Nerede lan o? Hah, burada. Geber lan. Ay. Ay geber. Gelsin şuraya. Yavaşlatma da vardı doğru ya. Da. Güneş nerede? Güneş bayağı hızlı duruyor herhalde. Allah Allah. Zamanı ilerlet ve dışız. Evet. Tamam. Ben buradan geleneke basıyorum. Özel gezegen diyorum. Burada benim e, save'lerim olmam lazım. Yük. Bu var. İnşaat modundan çıkıyoruz. Benim save'im bu mesela. Benim yaptığım dünya. Yok edelim. on milyar insan var. Yani kısacası <laughs> ölmeleri şans. İçeri batır. Bak en bak en çok şimdi şuraya bakıyoruz. Şimdi burada bir şeyler var. Görürüz. Ve şu an buna bastığımda en çok şey olan bölge neresi biliyor musunuz mu? En küçük olan bölge. En çok buraya ateş edersen mesela burası. Gördük, gördük değil mi? Bu yüzden burada bayağı ışık var. İnşaat modundan çıkıyoruz ve oraya her şeyi gönderiyoruz. Zaten orada çok kişi var. Gönder, gönder, gönder. Orayı yok edene kadar.
Hmm, ne? Hocam delik açtık. Lan buradan görünüyor. Gördü görüyor görüyor. Gördüm seni bir kere. Ne? Şimdi meteor yağmuru. Nerede meteor? Asteroid var. Meteor şu var. Gönder yani meteor. Gönder gönder gönder. Gönder dünyaya gönder. Dünya da değil. <laughs> Ben de bilmiyorum neyse. Gönderdim oraya. Şimdi asteroid gönderelim, en güçlü bir şey. Baksanıza etki aldı. Hocam asteroid. Heya! Dünyayı yok etme zamanı. Dünya değil bu. Ne bu? Aa! Öl artık ya. <sighs> Dünyada kaç insan kaldı? Sıfır. <laughs> Oğlum bari yaşasaydınız biraz ya. Bari biraz dayansaydınız ya. Ya ben ileri sarıyorum çünkü. Tak tak. Tamam, gerisini de böyle hallederim ben de. Ee, heh, daha patladı. Biraz böyle halledeyim. Bakalım yok, yok olacak mı? Normalde yok olmuyor. Yetişiyor mudur bilmiyorum. Ee, bu kadar mı dayanıklı bu dünya? Oha. Oğlum güneşe dayanıklı olan bir şey olamaz ki. O zaman ben de güneş. Kır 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 kır. Şimdi buradan değiştirelim. Özel görüntü. Hı? Görüntü. Reklam! Evet. Devam ediyoruz. Orada beni çok sinir eden bir şey vardı. Ne olsun biliyor musunuz mu? Eren'i yok edelim, Eren. Yok. Edgar'ı yok edelim. Nice. Edgar. Edgar ne oluyor sana kardeş? Oo. Şimdi biz senin gözüne bir tane yok edelim. Sıfır milyon işe. Da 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 da. Abo. Kırdık. Lan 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 lan. Meteor, meteor, meteor. Aklıma çok güzel bir şey geldi. Meteor. Edgar'ı yok etme. Hızlandıralım biraz. Hızlı yok olsun. Zaten dünyada hiçbir şey yok. Dünya bile değil oğlum bu. Edgar bu. Meteor gönder, meteor, meteor, meteor.
Yok etme şansı var mı acaba? Şimdi Vortex. Yani kısacası Edgar yok etmek için mükemmel bir şey. Dog. Sen git bakayım oraya. Sen de bir vur. Kendim yapacağım bir tanesi. Ya yok ettim ama ya. Devam devam. Devam hocam devam. Aa, kontrolleri çok zor. Kontrolleri çok zor. Kontrolleri bayağı zor. Yıkıl yıkıl. Çıkalım bu moddan çünkü. Aa! Allah'ım Levi Athan. Nasıl o? Sinek. Ah ah ah, bu ne bu ne? Edgar'ın bir dakika bir dakika. Tekrarla. Evet. Görüntü seçelim yine. Edgar'ı seçelim. Edgar. Okay. Edgar'ın gözüne sinekleri salalım. Edgar kaç. Edgar. Edgar'ın gözüne sinek girdi. Edgar. Ee, bu senin ne bölgen oluyor? Gönderdim oraya da. Oo, ne diyorsun sen be? Oo, Edgar'ı yok etmek iki saniyede bitiyor hocam. Herkesin hayali. Herkesin hayalini bilen bilir. Oyunlarda reklam çıkmak. Reklam çıkıyor ya. En sinir olduğum şeydir bu. Çünkü reklam yapmak istemiyorum. Ah, ah. Çekmekten yoruldum ya. Gerçekten çekmekten yoruldum. Edgar öldü. Tamam. Ah. Ay ay ay. E, ne oluyor lan? Bak, bu Space Mine ne ya? Ne anlama geliyor ben de anlamıyorum. Bir koruyan bu ya. Battleship. A Al işte. Edgar ölür bu kadar kolay. Gönderin gönder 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 gönder. Yukarıdan gönder, alttan gönder, buraya gönder. Böyle yap, yakın yakınlaşalım. Tam içine gir. Tak.
Planet Killer. Neymiş lan? Neymiş acaba? Arkadaşlar ya. Oha, dünya patladı. Sinek vardı arkadaşlar. Gitmiyor arkadaşlar, lütfen kızmayın lütfen ya. Lan git. A S M R yaptım lan. <laughs> Ya A S M R yaptım. Arkadaşlar gitmiyor diye şeyi temizliyorum bu arada. Giri şeyi temizliyorum. Ne denir ona ya? Şarj çıkış, giriş çıkış yerine. O yüzden kısabilirsiniz burayı ama orayı temizliyorum. Bakalım. Ee, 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 şey nereye geldik oğlum? Default üç yüz altmış yok. Default. Iıı, kayma. Default. Ayım. He, fotoğraf çek. Okay. Tamam. Ya. Oğlum, fotoğraf çekmiyordu bu ya. Ben fotoğraf çekebiliriz sandım. U F O gönderelim mi lan şişeye? Gönderelim mi? Geber güneş, sen de işe yaramıyor. Hemen de sen de bir şeyler savuruyorsun. Bu ne ya? Deniz anası gibi her yerde. Ana. Ana. Şu an uzay boşluğu full boş. Uzay boşluğu full boş. Ayı da yok ettik. Oh! Ayı da yoktu ki zaten ya. Ee, ya ben bitişi nasıl yapacağım şimdi? Ee, bari dünyaya geçelim. Tavuk etine alakalı ne sistemi var güneş. Ay. Reklam! Heh, şimdi bitişi yapabiliriz. Önce şunu bir bomba gönderelim de şöyle. Bak, plasma. Aa, bunun çekirdeğine ulaşalım, öyle yapalım ya. Videoyu bitirelim. Değil mi? Belki siz de istemişsinizdir. Ya kapanıyor ki bu. Oğlum güneş kendini nasıl iyileştiriyor? Güneş.
Demek ki güneş ölümsüz. Bakın. Kendini tazminat ediyor. Bu ne? Tamir ediyor bu. Ben de böyle atarım size bir bomba bomba. Şimdi siz ne yapacaksınız? Allah! Şimdi işleri bitti. Aa, disko topuna dönüştü. Disko disko. Ölmüyor. Ya oğlum bu gezegen neden böyle? Güneş yok olamadı arkadaşlar. Hadi arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşürüz.